Kızı tokatlayıp yüzüne iki üç tane kolonya yapıştırdık mı kendine gelir. Biz de parayı cukkalayıp gideceğiz. Geber! Onlar benim yanımdaydı. Ridiculous bile beceremiyorlar. Ay beceriyoruz. Ridiculous. Hacer döner. Çekilebilirsin Nigar Kalfık. Kalfa. Bunu beklemiyordun değil mi? Süper. Okey, sakin de bekle Uzi. Aslan beni. Hızlı programda on iki kere yıkadım. Hala geçmiyor. Şimdi bakterileri... <laughs> Şimdi bakterileri yok edeceğim. Hmm. Oh, oh, oh.
Hoppa, sarılırım al kucağına hoppa. Sabahına ben yemeğimi katarım. Seni sosla ve peyniri otla. Giyinir aynı prens.
Aynı prens. Bana da bir versene ders.
Bana da bir versene ders.
Ubbama hizmet sonsuz. Olsa da aileme ters.
Begüm'ün çorabı pis, pis, yerim onu ben mis.